Takva seviyemizin göstergesi Kur'an-ı Kerim'le olan ilişkimizdir. Kur'an-ı Kerim'le olan kültürümüzdür. Kur'an kültürümüzdür. Kur'an kültürümüz ise ibadetlerde ihlas, davranışlarda güzellik, kalbi derinlik gibi durumlarda ortaya çıkar. Var mı senin ahlakın? Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? El İslamu husnul huluk diyor. İslam güzel ahlaktır. E şimdi en ufak bir şeyde yıkıyorsun, mahvediyorsun ortalığı. Oldu mu? Olmadı. Olmadı. Şimdi sana lazım olan bir Kur'an ahlakı var. Ne diyor? İşte onlar diyor affederler. Ya, e, Cafer-i Sadık Hazretleri Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın torunlarından e, kölesi abdest suyu döküyor. Dökerken üzerine geliyor. Eline dökecek, üzerine geliyor. İşte diyor ki köle, nasıl köleyse artık. Onlar diyor öfkelerini yenerler diyor. Bakıyor kızacak. Vel kâzimînel gayza diyor. A, şeyde Ali İmran suresinde affettim köle seni. İşte ondan sonra diyor ki şey özür dilerim öfkemi yendim diyor. Vel kâzimînel gayza öfkelerini yenerler demek. Sonra diyor ki vel afîne anin nâs. Onlar insanları affederler diyor. Affettim seni köle. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah ihsan sahiplerini sever deyince tamam hürsün diyor. E şimdi Kur'an ahlakı bu. E sen bir bardak suda fırtınayı koparıyorsun. Değil mi? Ne kadar çok cinayet haberi görüyoruz. Ne kadar çok kötü haber görüyoruz bugünlerde. Acilen ve acilen Kur'an ahlakına dönmemiz gerekiyor. Acilen ve acilen Kur'an okumamız, okuduğumuz Kur'an'ı da kalbe indirmemiz gerekiyor. Kur'an'dan uzaklaştıkça şöyle sağ elimi sağa koyayım. Neye yaklaşıyoruz? Şeytana yaklaşıyoruz. Şeytandan uzaklaştıkça Kur'an'a. Ben üzülüyorum gerçekten. Sizler de üzülüyorsunuz. Ya bu biz olamayız diyoruz. Haberlere bakıyoruz. İşte bilmem bilmem ne yapmış, o buna böyle yapmış, o bunu öldürmüş, o berikini testereyle kesmiş. Yani birinde fakir ben gözlerimle gördüm. Kırmızı ışıkta durdu adam. <laughs> Arabanın kapısını açtı, koltuktan şeyi çıkardı, tahrayı çıkardı. Yarım saat dil döktük. İşte ne bileyim kırmızı ışıkta yürümemiş, kornaya basmış, bilmem ne yapmış. Yani hani bunu şunun için söylüyorum, dersimiz bu değil. Ama Kur'an'ın bize verdiği şey ne? Ne diyor? Onlar diyor cahillerle karşılaştıkları zaman selam der geçerler diyor. Ve izâ khâdabahumul cahilûn kâlû selâma. Nerede karşılaştın? Kırmızı ışıkta. Selam kardeşim. Selamun aleyküm. Nerede karşılaştın? Sınıfta. Selam kardeşim. Nerede karşılaştın? Camide. Oluyor mu? Oluyor. Oluyor. Camide kavga ediyor adam. Ve izâ khâdabahumul cahilûn kâlû selâma. Selam diyeceksin, geçeceksin. İşte nerede karşılaştın? Hastanede. Oluyor mu? Oluyor. Selam kardeşim. Allah size selam etsin. Selam olsun size. Tamam bu kadar. Uzatmayacaksın. Uzattığın zaman diyor ki Hazreti Ali, ne söylersen söyle, muhatabında senden çok daha fazla laf var diyor. Laf yetiştiremezsin ona diyor.
Eğer sen akil misin? Alim misin? Arif misin? Selam kardeşim. Diyebiliyorsan trafikte selam, sende Kur'an ahlakı var demek. Diyebiliyorsan ailende selam, sende Kur'an ahlakı var demek. Diyebiliyorsan ticarette selam, bazen Allah imtihan eder müşteriyle. Etmez mi? Eder. İndirir, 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 almadan koyar gider. Onunla ilgili bir kıssa da var da anlatmayacağım şimdi. Hani padişah veziriyle, karpuzcuyla, manifaturacı hikayesi bilenlere selam olsun. Hani ne yapacaksın? Selam diyeceksin, geçeceksin. Ki senin Kur'an ahlakıyla ahlaklandığın belli olacak.